Merhaba arkadaşlar, bir DERSZİLİ programına daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Ee, yine soru çözümleri üzerine olacak. Ee, daha çok e, soru çözerek biz programımızı yapıyoruz. Şu anda konu anlatımına çok fazla girmiyorum. Ama yine soru çözerken e, sadece burayı dinleyerek bile konuyu anlayabileceğiniz e, basitten zora doğru giden sorular hazırladım sizler için. E, hemen başlayalım isterseniz. Bir sayının iki fazlasının dört katı yukarıda verilen cebirsel ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir sayının iki fazlasının dört katı diyor. Buradaki bir sayımız x olsun. X bizim o bir sayı denilen sayımız x olsun. O bir sayının iki fazlasının dört katı dediği zaman o bir sayıya hemen iki ekliyoruz. İki fazlasının dört katı dediği zaman bunun parantez içerisine alıp dört ile çarpıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sayının iki fazlasının dört katı. Yani bir sayının iki fazlası toplamı demektir. dört katı dediği zaman parantez içerisine alıp dört ile çarpıyoruz. Evet, bunun eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz. A değil, B değil. Evet, D şık, C şıkkı doğru cevabımız. Bir sayının iki fazlasının dört katı C şıkkı. Dediğim gibi kolaydan zora doğru gideceğiz. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin cebirsel ifadesi üç çarpı parantez içerisinde x artı ikidir? Evet. Yine az önce çözdüğümüz soruya benzer bir soru. Buradaki de bir sayımız yine x olsun. Tamam mı? X bir sayımız olsun. Burada ne diyor? Bir sayının iki fazlasının diyor değil mi? Bir sayının iki fazlasının kaç katı? üç katı. Burada bunu bulacağız. Bir sayının iki katının üç fazlası. Hayır. Bir sayının üç katının iki fazlası. Hayır. Bunları da hatta yazalım mı? Bir sayının iki katının üç fazlası ne demek? Bir sayının iki katı demek. iki çarpı bir sayı değil mi? Bir sayının iki katının üç fazlası artı üç. iki x artı üçtür. Mesela bir sayının üç katının iki fazlası. Bir sayımız x olsun. üç katının üç x, iki fazlası artı ikidir. Bu da değil. Bizim aradığımız bu. Bir sayının iki eksiğinin üç katı. Bir sayının iki eksiğinin üç katı budur arkadaşlar. Bir sayının iki fazlasının üç katı. Bir sayının x olsun. iki fazlasının bakın üç katı. üç çarpı x artı ikidir. Evet, doğru cevabımız nedir? O zaman Denizli'dir. Bir sayının iki fazlasının üç katı.
Evet, bu tür sorular evet yine karşımıza çıktı. X eşittir yedi için aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar x eşittir yedi için, y eşittir beş için ya da ne bileyim a eşittir üç için. Bu tür sorularda e, x gördüğünüz yere onu yazacaksınız. Y gördüğünüz yere o sayıyı yazacaksınız. Mesela burada x eşittir yedi için diyorsa o zaman x gördüğüm her yere ben yedi yazacağım. X eşittir yedi için aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? Bakalım x olan yere yedi yazarsak on üç eksi yedi ne yapar? on üç eksi yedi altı yapar. Bunun değeri altıymış. B'ye bakalım. X olan yere yedi yazarsam yedi eksi bir ne yapar? altı yapar. B de altıymış. C'de parantez içinde ne yazacağım? X olan yere yedi yazacağım. yedi eksi dört ne yapar? Parantez içi yedi eksi dört üç yapar. Parantez dışında da iki vardı. iki ile üçü çarparsam bunun da cevabı C de altı yapar. Doğru cevabımız değilmiş ama biz yine yapalım. iki çarpı ne yazacağım? X olan yere yedi yazacağım. iki çarpı yedi eksi dört. iki çarpı yedi on dört eksi dört. Bunun cevabı on yaptı. Hayır, biz hepsinde altı, bunda on. Yanlış cevap. Diğerlerinden farklı olan D şıkkı işaretledik. <clears throat> X eşittir dört ve Y eşittir yedi için iki y artı üç x artı üç cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yine az öncekine benzer bir soru ama bu defa işin içine y'yi de sokmuşlar. Şimdi bu tür sorularda şurada x gördüğüm yere dört, y gördüğüm yere yedi yazacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Mesela hemen yazalım şunu. İlk önce şunu yazalım. iki y artı üç x artı üç. Doğru mu? Şimdi y için ne demiş? yedi demiş. O zaman y gördüğüm yere ne yazacağım? Y gördüğüm yere y gördüğüm yere yedi yazacağım. X için ne demiş? dört demiş. O zaman x gördüğüm yere de dört yazacağım. Hemen yazalım. iki çarpı y gördüğüm yere yedi yazdım. yedi artı üç çarpı x gördüğüm yere dört yazdım. dört artı üç. iki çarpı yedi on dört artı dört kere üç on iki artı üç. O da ne yapar? on, yirmi, yirmi altı. üç daha ne yapar? yirmi dokuz yapar. Cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. Bu kadar basit. Umarım anlıyoruzdur. Çünkü gerçekten kolay sorular. Ee, evet, sorular bir tık daha zorlaşacak demiştim ilerlerde. Aslında zor değil. Dikkatli dinlersek çok kolay bir soru. Bir kenar uzunluğu üç x artı beş olan karenin Ne dedim bu tür sorularda? Daha önce de defalarca kez söylüyorum. Bizim şeklimizin ne olduğu çok önemli. Karenin arkadaşlar, karenin. Bir kenar uzunluğu üç x artı beş olan bir karenin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen gözümüzde şöyle bir kare canlandıralım. Şöyle bir kare. Bu karenin bir kenarı neymiş? üç x artı beşmiş. O zaman burası da üç x artı beştir, değil mi? Burası da üç x artı beştir. Burası da üç x artı beştir. Ne dedik? Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani burası A ise burada A'dır, burada A'dır, burada A'dır. O zaman ne yapacağız? Böyle uzatacağız mı? Hayır. üç x artı beş ile beş ile neyi çarpacağız? üç x artı beş ile dördü çarpacağız. Çünkü dört tane kenar var. Bize ne diyor? Çevresini veren cebirsel ifade diyor. Öyle bir şey yok. O zaman bunu ne yapacağız? Biraz açacağız. Artık bunu açmayı öğrenmiştik değil mi? Ne yapacağız? İlk önce e, parantez dışındaki dört ile üç x'i, daha sonra da beşi ne yapacağız? Çarpacağız. Hemen çarpıyorum. dört çarpı üç x on iki x yapar. Artı dört çarpı beş yirmi yapar. Yani cevabımız ne olacak? on iki x artı yirmi bizim karemizin çevresinin cebirsel ifadesi olacak. on iki x artı yirmi cevabımız Denizli. Evet, bir diğer soru. <coughs> Elif x yaşındadır. Melisa'nın yaşı Elif'in yaşının dört katının üç eksiği olduğuna göre ikisinin yaşlarının toplamını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zor bir soru değil. Karışık gibi görünse de aslında karışık bir soru da değil. Sadece bu tür sorularda merdivenlerin basamaklarını çıkar gibi yavaş yavaş adım adım ilerlersek inanın çok kolay. Ne yapacağız? İlk önce e, Elif'in yaşına bakacağız. Elif'in yaşı x'miş. Şimdi Elif x yaşında ise Elif x yaşında. Melisa'nın yaşı ne olur? Elif'in yaşının dört katının üç eksi. O zaman Melisa'nın yaşı diyelim. Şöyle yapalım. Melisa'nın yaşı diyelim. Tamam mı? Bu da Elif'in yaşı olsun. Elif'in yaşı olsun. Elif'in yaşı x ise Melisa'nın yaşı Elif'in yaşının dört katının üç eksi. Yani şunun x'in Elif'in yaşının dört katının üç eksi. Ne dedik biz? dört katının üç eksi. Bakın şunu demiyor. Az önce o parantez için ne yaptık? üç eksinin dört katı demiyor. dört katının üç eksiği diyor. O zaman burada parantez kullanmayacağız. Bunu ilk önce bir iyi anlayalım. Mesela deseydi ki Elif'in yaşının üç eksiğinin dört katı deseydi x eksi üçü parantez içinde yazıp dört ile çarpacaktık. Ama ne diyor? Elif'in yaşının dört katının üç eksiği dediği için dört çarpı x eksi üç yazıyorum. dört katının üç eksiği.
Olduğuna göre diyor ikisinin yaşlarının toplamını veren cebirsel, ikisinin yaşlarının ikisinin yaşlarının toplamını veren. Şimdi o zaman ne yapacağız burada arkadaşlar? dört x dört x pardon şu eksi üç artı x. E dört x x daha ne yapar? beş x yapar. beş x e, beş x eksi üç yapar. Cevabımız bakalım burada, evet cevabımız Bursa'dır. Arkadaşlar bu kadardı. Bu son sorumuzdu. Ee, umarım cebirsel ifadeler konusu biraz kolay bir konu olduğu için çok uzatmadım ama sizden tek isteğim var. Bu cebirsel ifadelerle ilgili bol bol soru çözün. Çünkü çok değişik, çok farklı şekillerde sorular çıkabiliyor karşınıza. Sadece burada dediğim gibi yazın. Yani sorunun mesela Melisa'nın yaşı hiç çekinmeyin. Melisa'nın yaşı diye yazın, Elif'in yaşı yazın. Bu şekilde yaparsanız daha kolay ve adım adım ilerleyin. Merdiven basamağı gibi. E, matematikte bu çok önemli. E, adım adım ilerlerseniz çok karışık gibi görünen e, sorular aslında çok kolay sorular, anlayacaksınız. Cebirsel ifadeler çok e, altıncı sınıfta e, basite indirgenmiş ve kolay sorular olduğu için e, çok uzatmayacağım. E, umarım faydalı olmuşumdur. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.